Affedersiniz.
Buyurun.
Not etmemişim. Osman Bey'in daire numarasını biliyor musunuz? Kapı zilinde de ismi yok.
Tanımıyorum beyefendi. İsterseniz üst katlara sorun.
Ha? Rahatsız ediyorum amca. Asker arkadaşım Osman'ı arıyordum. Cep telefonu da kapalı, ulaşamıyorum.
Osman? Ha evet evet. Osman diye biri var evladım. Ama hangi katta bilmiyorum.
Affedersiniz. Osman Bey'i soracaktım. Komşunuz olmalı.
Hayır kardeşim, Osman adında birini tanımıyorum. Elindeki adres galiba yanlış.
Hay Allah, taşınalı 2 yıl oldu demişti. Oh, çok şükür. Osmancığım, komşularınla görüşmüyor musun sen?
Nerede? Kendimi zor atıyorum eve.
Neden kapı komşumuzu tanımaz olduk? Neden kalabalıklar içinde yapayalnızız? Bize dost lazım değil mi? Düşünelim biraz. Kritik Analitik Düşünme Platformu.